Warrior meets machine, full power. Cyborgs on the scene, the final hour. Battle fierce, battle strong. Let's go, let it rip. I'm a big battler, take this challenge. Fight for the right to bring back the balance. Faster than what you've seen before. Let's go, let it rip. BeyWarriors, three, two, one, let's join the forces and fight as one. We got speed, we got power, let's go, let it rip.
Kaçın!
Hey, kaçın!
Hemen gitmeliyiz buradan.
Lütfen
Sakin olun. Tahliye için lütfen talimatlara uyun. Neler oluyor burada?
Durum çok kötü. Onları durduramıyoruz. Olanlara anlam veremiyorum. Talimatlarımızı kabul etmiyorlar. Kendi kendilerine hareket ediyorlar.
Sakın pes etme. T jeneratörünü bir şekilde durdurmamız gerek.
Dikkat et!
Sağ ol Ramon.
İyi misin baba?
Evet, sanırım iyiyim. Kontrol sistemi tamamen çöktü.
Neler oluyor burada Doktor Raglan? Şehir yerle bir oldu.
O Warrior'ları hemen durdurmanız gerekiyor.
Ama onları durdurmak için kullanacağımız cihazlar...
Biz elimizden geleni yapıyoruz.
Bana masal anlatma. Ben bu işin sponsoruyum. İtibarım ne olacak? O canavarları üretmek senin suçundu. Bu konuda ne yapmayı düşünüyorsun?
Hadi hemen çıkalım buradan.
Bu felaket sizin yüzünüzden oldu. Bir an önce halletseniz iyi olur. Anladınız mı? He?
Burası birazdan çökecek. Ama önce araştırma birimine gitmemiz gerek.
Minotaurus ve Fire Drake sınırsız şekilde Teslejül enerjisini çekiyorlar. Ramon, sen haklıydın. Durmamız gerekirdi. Böyle devam ederse Teslandia'nın bütün yaşam enerjisi bitecek. Çabuk Rior. Alt uzay kapısını bir şekilde kapatabilirsek daha fazla enerji çekmelerine engel olabiliriz.
Faydası yok. Sistem çökmüş durumda.
Biren böyle bir şeyi nasıl tek başına yapmış olabilir?
Üstelik o gelmezse bunun hiçbir anlamı olmayacak. Bu sorunu kendimiz çözemeyiz.
Evet ama böyle kritik bir durumda nereye gitmiş olabilir ki?
Durum çok kötü. Eğer hemen bir şey yapmazsak...
Hiçbir şey yapamazsınız.
Ah? Ah! Doktor Bren!
Ne yazık ki Iron Minotaurus ve Inferno Fire Drake artık insanlar tarafından kontrol edilemez durumdalar.
Neler söylüyorsun doktor? Babam için alt uzay kapısını sen icat etmiştin değil mi? Hemen laboratuvara git. O Warrior'ları durdurmanız gerek.
Durdurmak mı? Bunu neden yapayım ki?
Ne demek neden? Teslandia zor durumda. Şuraya baksana.
Kusura bakma ama küçük ve zavallı gezegeninize ne olacağı umurumda bile değil.
Ha?
Eğer Warrior'ları durdurursam enerji toplama planım suya düşer ve böyle bir şeyi kabul edemeyiz değil mi Ramon? <laughs>
Do- Do- Doktor Bren. Yoksa bunu, bunu sen mi planladın?
Evet, aynen öyle. O iki cyborg'u programlayan bendim. Böylece zavallı gezegeninizin enerjisini sınırsız bir şekilde çekip toplayabilecekler. Ama itiraf etmeliyim ki enerjinin onları böyle korkutucu bir şekilde ayaklandıracak kadar güçlü olduğundan benim de haberim yoktu.
Tam olarak kimsin sen?
Hmm. Benim halkım bütün gezegenleri dolaşır. Gittiğimiz her yerde gezegenlerin yaşam gücünü sömürürüz. Biz çok ama çok uzun zamandır böyle yaşıyoruz Ramon.
Ha?
Sonra da bir gün Teslandia gezegeninde Teslejül adı verilen bir enerjiyle karşılaştık. Bizim hayal gücümüzü bile aşan çok büyük bir güçle.
Aa!
Sen ve halkın tamamen buradan gittikten sonra geriye kalan Teslejül enerjisini alıp istediğimiz gibi kullanabileceğiz. Lütfen Doktor Raglan'a teşekkür ettiğimi söyle. O olmasaydı bunu asla yapamazdık.
Hayır. Aa! Aa! Ha?
Umarım izleyeceklerin eğlenceli gelir. Çünkü birazdan hepsine tanık olacaksın. <laughs>
Lütfen. Açın.
Bizi içeri alın.
Açın kapıyı.
Lütfen, lütfen, lütfen kapıyı açın.
Bizi içeri alın.
Lütfen, lütfen.
Açın kapıyı lütfen. Açın.
Biri bize
Açın
Bizi içeri
yardım
lütfen.
alın.
etsin.
Panik yapmayın. Lütfen sakin olun ve ilerleyin.
Ramon.
Dita. Arkadaşlar, hepiniz iyi görünüyorsunuz.
İyiyiz. Burada seni bulacağımızı biliyordum.
Peki ne olacak bize şimdi?
Bunun cevabını bilen biri var mı acaba?
Bütün bunlar neden bizim başımıza geldi? Bunu hak etmemiştik biz.
Dita, buraya girmemize izin yok.
Harika.
Bu sizin.
Teşekkür ederim.
Şunlara bakın, müthiş.
Ha?
Burası Warrior'ların olduğu hangarmış. Gözlerime inanamıyorum.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Buraya girmemelisiniz.
Lütfen. En sevdiğimiz Warrior'lar tam karşımızda duruyor.
Kısa bir süre bakabilir miyiz acaba?
Sizce bu güvenli mi arkadaşlar? Bu Warrior'lar da birden kontrolden çıkıp saldırmaz herhalde, değil mi?
İmkansız. Benim Cyberline'ım Iron Minotaurus ve Inferno Fire Drake'e hiç benzemez, tamam mı?
Evet ama...
Aa, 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 o da ne?
Bu da ne?
Raglan, şuna bak.
Ne? Ama bu...
Ha? Minotaurus ve Fire Drake mi dedin?
Evet, bu tarafa geliyorlar.
Olamaz.
Olamaz.
E, ama neden?
Warrior'ların mücadele içgüdüleri yüzünden Spark Dragoon ve oradaki diğer Warrior'lar onları kendilerine çekiyor. Orası çok tehlikeli.
Durum kötü. Gidelim. Buradan hemen çıkmalıyız.
Neden bahsediyorsun sen? Bırakalım gelsinler işte.
Evet. Böylece onların saldırısına karşılık verebiliriz.
Ha? Bizim kahramanlarımız tam karşımızda. Harekete geçmeyi bekliyorlar.
Çok doğru. Benim Torch Fire Blaze'im o cyborgları yere serer.
Evet, Cyberline de öyle.
Hadi Dragon ve diğer cyborgları alıp onlara karşı koyalım.
Dragon ve diğer cyborglar. Çok doğru. Yapmamız gereken bu.
Işın kalkanı beklemede.
Tamam. Işın kalkanını harekete geçir.
Baba, baba bir fikrim var.
Çıkış gücü yüz. yüz on. Daha güçlü.
Mümkün değil. Şimdiden sınıra ulaştık.
Beni dinleyin. Spark Dragon ve diğerlerine T jeneratörü takmanızı istiyorum.
Ha? Ne dedin sen?
Diğer Warrior'lara fazladan güç vermemiz gerek. Mesela Spark Dragon, Minotaurus ve Fire Drake'le o başa çıkabilir ancak.
Eh, diğerlerini güçlendirmek ha?
Ne? Neden bahsediyorsun? Bu çok tehlikeli. Ya Minotaurus ve Fire Drake gibi onlar da ayaklanmaya kalkarsa?
Sorun çıkmayacak. Bundan eminim. Bakın fazla zamanımız kalmadı.
Evet ama...
Işın kalkanı uzun süre dayanmayacak zaten. Görünüşe göre başka çaremiz kalmadı.
Raglan!
Baba!
Hadi yapalım o zaman.
Dragon ve diğerlerinin de kontrolden çıkıp bize saldırmayacağını garanti edebilir misin?
Bunun garantisi yok.
Ha?
Ama eğer Warrior'ları doğrudan bir insana bağlarsak onları kontrol edip istediğimizi yapmalarını sağlayabiliriz.
Neler söylüyorsun? Bunun imkansız olduğunu sen de biliyorsun.
Hayır, imkansız değil.
Ha?
Ama baba, bu şey...
Warrior'lar için yeni bir sistem. Bunu Spark Dragoon ve diğer cyborglara takacağız.
Warrior'ları kontrol edebilecek miyiz yani?
Evet, ama bunu sadece Ramon yapabilir.
Ha?
Sadece ben mi?
Evet ama denemeleri hala bitmemişti. Sisteme girdiğim tek veri seninkiydi oğlum. Daha önce hiç test edilmedi. Bir Warrior'la senkronize olmanın vücudunda nasıl bir yan etkisi olacağını bilmiyoruz. Bu çok tehlikeli bir karar. Hala yapmak istiyor musun Ramon?
Tamam, yapacağım. Hemen harekete geçmeliyiz baba.
Tamam.
Buradaki yükleyicinin işi tamamlandı.
Aktivasyon için hazırlıklara başla.
Sizce bu işe yarayacak mı gerçekten?
Tabii ki yarayacak. Hiç merak etmeyin.
Ruruka çok haklı. O üçü bir sürü Warrior karşılaşması kazandı. Bu sefer neden başarısız olsunlar ki? Ayrıca Ramon yenilmez bir Beyblade'ci. O bizim gizli kozumuz. Yapabilecek biri varsa kesinlikle odur.
İşte geldiler Ramon.
Tamam. Ben hazırım baba.
Ramon, senden böyle tehlikeli bir şey istediğim için çok özür dilerim.
Sorun değil. Ben icadına güveniyorum. Bu işe yarayacak. Hiç merak etme. Dragon ve diğer Warrior'lar sayesinde onları yeneceğim.
Ramon, başlıyoruz. T jeneratörü çalışsın.
Sorun ne? Neden çalışmıyor?
Olamaz. Bağlanmış olması gerekiyordu.
Hadi artık. Uyanın! Uyanın! Spark Dragon! Saber Lion! Torch Fire Blaze! Derdiniz ne sizin?
Bina yıkılmak üzere.
Hadi artık çocuklar. Gücünüze ihtiyacımız var. Bize yardım edin. Buna mecbursunuz. Uyanmak zorundasınız.
<laughs> Bu gezegenin yenilmesi artık an meselesi. Bu da ne? Heh, şimdi anlıyorum. Kalan Warrior'ların içine T jeneratörü taktılar ve Minotaurus'la Fire Drake'in karşısına çıkardılar. Bunu yaptıklarına göre çok çaresiz kalmış olabilirler. Bu büyük bir hata. O Warrior'lar bu şekilde enerji çekmeye devam ederse onlar da ayaklanmaya başlayacaklar. Böylece Teslandia'nın kaçınılmaz sonunu daha da hızlandırmış olacaklar. <laughs>
Hadi yakala onu Dragon. İleri! Saber Lion, Torch Fireblaze, ne olursa olsun Teslandia'mızı sizden koruyacağız.
Bu imkansız. Ramon aynı anda üç Warrior'ı mı kullanıyor yani?
İşte bu. Çok iyi gidiyorsun Saber Lion.
Devam et Torch Fireblaze.
Başarabilirsin Dragon.
Arkadaşlar.
İyi misin Ramon?
Elinden geleni yap Ramon.
Tamam. Hadi Spark Dragon. Saber Lion. Ah! Fireblaze. Ah! Dragon. Ah!
Ramon!
Ramon!
Neler oluyor? Saldırıya uğrayan Spark Dragon ama...
Nedense Ramon da acı hissediyor.
Warrior'ların aldığı darbeler de mi Ramon'a aktarılıyor? Ah, olamaz. Senkronizasyon sisteminin yan etkisi bu mu yoksa?
Aa! Aa!
Yeter artık. Dur Ramon. Vücudun daha fazla hasarı kaldıramaz.
Ben iyiyim baba. Bu yüzden kaybetmek istemiyorum.
Biliyorum ki şimdi pes edersem Teslandia kesinlikle yenilecek. Bu yüzden sonuna kadar mücadeleye devam edeceğim.
Ramon!
Başarabilirsin Ramon.
Evet ama Warrior'ın aldığı hasar Ramon'a aktarılıyorsa tam tersi de geçerli olmalı değil mi gerçekten de?
Evet, Ramon'un hisleri de Spark Dragon'a ve diğerlerine aktarılıyor.
Ha?
Ramon! Spark Dragon ve diğer Warrior'lar birçok Warrior karşılaşması kazanmış muhteşem kahramanlardır. Yapman gereken tek şey onların gücüne inanmak. Bütün dikkatini Warrior'larla bütünleşmeye vermelisin.
Ha? Onlarla bütünleşmek mi? Şimdi anlıyorum. Dragon ve diğerlerinin karşılaşma tecrübesi daha çok. Kaybetmemize imkan yok.
Dragon ve diğer...
Hadi bitir onları Ramon.
Hadi!
Spark Dragon! Torch Fire Blaze! Saber Lion!
Evet, işte bu.
Ne? Gezegenin enerjisini çekmeye devam mı ediyorlar?
Ha? Ne? Daha da güçlendiler. Nasıl oldu bu?
Hadi artık. Burada Teslandia'yı kurtarmaya çalışıyoruz. Lütfen Teslandia, gücünü bize ver.
Bizimkiler de enerji almaya başladı.
Harika. Şimdi devam ediyoruz. Bu iş burada bitecek. Aa!
Biz, biz kazandık.
Ah, Ramon.
Muhteşemdin oğlum.
Baba.
Ne oldu şimdi? Planlarımı küçük bir çocuk mu mahvetti? Ha, ha neyse sorun değil. Bir gezegenin enerji dengesi bir kere bozulduktan sonra toparlanması hiç kolay olmaz. Er ya da geç Testendiya bir harabeye dönüşecek ve mahvolacak. Buranın geleceğini kimse değiştiremez. Biraz zamanın geçmesini bekleyip geri döneceğiz. Geleceğim güne kadar gezegenin enerjisini burada bırakacağım.
Bu çok kötü.
Bütün bunlar gezegenin enerjisiyle oynadığımız için oldu. Gezegenin doğal dengesini bozduk.
Hepsi benim yüzümden. Hiçbir insanoğlu Tesla Jül enerjisini araştırmamalıydı. Her şeyi olduğu gibi bırakmalıydık.
Ama baba...
Bunun sorumluluğunu almam gerek Ramon. Warrior'ların aldığı Tesla Jül enerjisini bu madalyonların içine hapsettim. Artık güvendeyiz, merak etme. Kimse onları kötülük için kullanamaz. Testendia'nın enerjisini geri vermenin bir yolunu bulmak için daha çok araştırma yapmak zorundayım. Açıkçası bunu yapabileceğimden bile emin değilim.
Bunu yapmamız kaç yıl sürerse sürsün, dengeyi yeniden sağlamanın bir yolunu bulmak bizim sorumluluğumuz.
O zamana kadar madalyonları toprağın içine gömeceğiz. Çünkü yaşadığımız süre içinde başaramayabiliriz. Günün birinde biri yapar belki. Ramon, bizi anlıyor musun?
Hı hı. Evet baba. Spark Dragon!
Alt uzay kapısı açıldı.
Warrior'lar ve T jeneratörü alt uzayda kalmak zorunda. En azından denge yeniden kurulana kadar.
Hadi Dragon! Güle güle dostum.
Ramon.
Ha? BeyRaiders mı?
Alt uzay kapısını açıp Warrior'ları geri çağırması için bunu anahtar olarak yaptım. Tekrar ihtiyaç duyulacağı gün geldiğinde sadece senin gibi Warrior'larla senkronize olan kişiler onları çağırabilecek ve onlarla bağ kurabilecek. İnsanları ve Warrior'ları bir araya getirecek bir geleceğin anahtarı bu.
Geleceğin anahtarı mı?
Looking out through my own window, I see the future and the past. But when I need to find my way home, I turn to you to help me back. Hold tight, hold on. Everything is happening at hyperspeed. Hold tight, hold strong. Nobody is ever gonna take our dream. There is nothing that can stop us, no answer that we cannot find. We know that we can make it happen if we only have the will to try. Hold tight, hold on, hold strong. Everything is happening at hyperspeed. Hold tight, hold strong. Nobody's ever gonna take our dream.